Gora İddaa ekranlarına tekrardan hoş geldiniz dostlar. Bugün sizinle birlikte otuz ve otuz bir Ocak ve bir Şubat iki Şubat'ı konuşacağız. Yani arkadaşlar Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi toplamda dört günlük analizler, yirmi beş tane maç. Gözü, gözünüz korkmasın, kafanıza karışmasın. Burada arkadaşlar altta e, YouTube'un bir zaman çizelgesi var ya, orada ayıracağım. Yani Cuma maçlarını dinlemek isteyen oraya tıklasın. Cumartesiyi dinlemek isteyen oraya tıklasın. Pazarı dinlemek isteyen oraya tıklasın. Pazartesi dinlemek isteyen de yine en sonunda oraya tıklayabilir ve maçları dinleyebilir arkadaşlar. Böyle e, olabildiğince hepsini birleştirmeye çalıştım ki daha faydalı olalım. Şunu da hemen video başında arkadaşlar söyleyeyim. Şimdi ben bugünden <laughs> yani Perşembe günü bu videoyu çekiyorum. E, pazartesi yani oran değişikliğinde bir şey diyemem. Pazar günü mesela Real Madrid maçını anlatacağım. Oran değişirse bir şey diyemem. E, bu yüzden arkadaşlar hani oran değişikliklerinden dolayı lütfen aramız bozulmasın. Olabildiğince yine mantıklı alanlar arkadaşlar size anlatmaya çalışacağım. E, bunun dışında biliyorsunuz arkadaşlar yine e, sürprizimi açıklayayım. Zaten sürpriz olmuyor artık, her videoda söylüyorum da V I P grubumuzu arkadaşlar tamamen ücretsiz bir hale getirdik. Artık WhatsApp V I P ilk başladığımızda yirmi lira otuz liraydı. En son bıraktığımızda arkadaşlar bin beş yüz lira iki bin liraya kadar çıkmıştı aylık ücreti, ama artık bunu tamamen profesyonel bir şekilde yönettiğimiz kasaları e, ücretsiz bir hale getirdik arkadaşlar. Şurada bir numaramız var aşağıda. Oradan bana WhatsApp'tan mesaj atarsanız arkadaşlar siz de V I P kaydınızı yapalım ve e, gruba alalım arkadaşlar. Orada neler paylaşılıyor, günün kuponu olsun, e, ekstra kuponlar olsun, şut analizleri, oyuncu analizleri, korner analizleri, canlılar vesaire çok dolu dolu arkadaşlar. Bültenler e, yakalıyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Sizin de kesinlikle katılmanızı öneririm. Dediğim gibi aşağıdaki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar hemen e, önemli bir konuya geleceğim. Bizim için gerçekten önemli bir konu. Neden? E, bakın ben bu videoyu hatta şöyle göstereyim size. E, gözükür mü? Gözükür herhalde ya. Şöyle sıfır dört kırk yedi yani sabaha karşı çekiyorum. Ee, yani analizler yeni bitti. Ne kadar uğraştığımı siz de görüyorsunuzdur e, bu kanal için. E, dört günlük arkadaşlar video çekeceğim. Uzun bir video olacak. yirmi yirmi beş dakika. Bunu editlemesiz yani şu an video çekiyorum. Evet dört kırk yedi de bakalım işim kaçta bitecek bilmiyorum. Kapaklarıdır, analizleridir, açıklamalarıdır vesairedir vesairedir arkadaşlar. Çok büyük emeğimiz var. Ne istiyoruz sizden? Sadece at- atacağınız beğeniler ve yorumlar arkadaşlar bizim için önemli. Yani YouTube algoritması diyor ki bu beğenileri, bu yorumları arkadaşlarına attır.
E, kitlene attır. Sen, biz de seni üst sıralara çıkartalım ve daha fazla kişiye önerelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar çok fazla emeğimiz var. Yatsa da tutsa da arkadaşlar biz fikirlerimizi olabildiğince sunmaya çalışıyoruz. Sizin de fikirleriniz de zaten ölçüşüyorsa bunları alıp istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Burada alın şu şekilde oynayın, bu şekilde oynayın değil. Ben kendi önerilerimi arkadaşlar nacizane size anlatmaya çalışıyorum. altı yedi senedir karşınıza çıkarak siz de bir emeğine sağlık kral, bir emoji bırakın, bir gülen surat bırakın, bir nokta bırakın, yani bir beğeni atın, fark etmez arkadaşlar. Her etkileşim etkileşimdir. Bunları da es geçmezseniz çok sevinirim diyorum ve artık videoya başlayalım. Antalya Spor, e, Trabzonspor karşılaşmasıyla Cuma maçlarıyla başlıyoruz arkadaşlar. Burada Trabzonspor'un açıkçası son dönemki performansına bakıldığında ki gerçekten iyi ilerliyor. Bu hafta Fenerbahçe zorlu bir deplasmana gidecek. Ee, bunun dışında bakıldığında arkadaşlar Galatasaray nacizane biraz daha kolay bir rakiple oynayacak ama Fenerbahçe'nin puan kaybetmesi durumunda beş, e, Trabzonspor ikinci sıraya çıkabilir. Öyle bir maç. E, açıkçası zaten burada yenerse de direkt hani e, Fenerbahçe'nin üstüne çıkacak. Çünkü biliyorsunuz geçen hafta Fenerbahçe puan kaybetmişti. Burada deplasman yarı kazanır seçeneğinin arkadaşlar bir kırklık bir oranı var. Bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Oran yetmezse maç sonucu iki şeklinde ya da deplasman bir buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. iki birlik bir galibiyet bekliyorum buradan Trabzonspor tarafından. Umarım e, skor tahminine kadar bildiğimiz bir karşılaşma olur. Al-Quwa Al Nassr karşılaşmasında şimdi şöyle e, pazartesi günü aynen o maça da büyük ihtimalle değineceğiz. Aldık mı almadık mı hatırlamıyorum da oranlar kapalıydı sanırım, almadım o maçı. E, Al Hilal Al e, kimdi unuttum şimdi, bu Mel Demiral'ın falan oynadığı takım. Pazartesi günü çok önemli bir karşılaşmaya çıkılacak. Yani ikisi iki takım içinde. Al Nassr'ın arkadaşlar buradan sıyırması gereken bir karşılaşma. iki buçuk üst ikinin bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum. Ronaldo umarım e, bayağı bize bir C U çektirir. Biz de seviniriz bu karşılaşmada. Nürnberg Preston karşılaşmasında bu karşılaşmayı pardon ben almadım normalde. E, yanlışlıkla işaretlemişim galiba. Hemen e, bunu siliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü normalde Hannover maçını alacaktım. E, bunu yanlışlıkla tıklamışız galiba. Devam edelim. E, Den Bosch Emmen karşılaşmasıyla Hollanda ikiden Hollanda ikide arkadaşlar. Severim. Güzel de bir oran açılmış bu karşılaşmaya. iki buçuk üstüne yaklaşık bir kırklık bir oran açılmış. Yani Hollanda'da zaten tarafa girmek ya da başka bir şeylere girmek saçmalık. Olabildiğince gollere gireceksin. İlk yarı bir buçuk üstler denenebilir. İlk yarı K G varlar denenebilir. Ama genel olarak arkadaşlar iki buçuk üstüne zaten iyi bir oran açılmış. iki buçuk üstünden bu karşılaşmada geleceğini düşünüyorum.
Köln-Wolfsburg karşılaşmasında farklı bir tercihe gideceğim. Bunu özel kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne bu tercih? Köln'ün arkadaşlar atacağı on dört tane şut. Köln zaten maçlarında ciddi anlamda çok fazla şut kullanıyor, şut e, atıyor. E, bu şutlardan çok fazla gol X G'si yakalıyor ama gol konusunda biraz kısırlık çekebiliyor. İşte bu yüzden arkadaşlar Köln'ün şutları bana mantıklı geldi. on dört tane şut açılmış. on dört tane şutuna bir elli altılık bir oran açılmış. Ben burada Köln'ün arkadaşlar on dört tane şut atmasını bekliyorum. Bu şekilde özel kısmında dediğim gibi bulabilirsiniz. Umarım güzel bir karşılaşma geçirirler bizim için. Lens e, Le Havre karşılaşmasında burada arkadaşlar e, nedense ev sahibi bir buçuk üst alırsak yatacakmış gibi bir hissiyat geldi. Bu yüzden ben direkt tarafa gittim. Maç sonucu birinin arkadaşlar nacizane bir oran açılmış. Yüksek bir oran değil. bir otuz ikilik bir oran açılmış. Oran yeterse bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Yani atıyorum nasıl bir kupon yapabilirsiniz? İşte Köln'ün maçının şutunu alın, bir elli altılık bir oran var. Bu maçın da maç sonucu birine bir otuz ikilik, bir otuz üçlük bir oran açılmış. İkisini kombinleseniz zaten iki on gibi bir oran veriyor herhalde size. Bu şekilde mesela e, bu maçı e, kombinlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. E, Louvre Gent karşılaşmasında da burada arkadaşlar yüksek bir korner ortalaması var iki takımında. sekiz buçuk üst kornerin arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum ve cuma maçlarımı bitiriyorum. Artık cumartesi maçlarına geçiyorum hızlıca. E, cumartesi yine bayağı güzel bir bülten var. Videoyu arkadaşlar burada tekrardan başlatıyorsanız hatırlatmamı yapayım. Aşağıda arkadaşlar numaramız var. O numaradan bana WhatsApp'tan yazarsanız V I P grubumuza ücretsiz bir şekilde alıyoruz. WhatsApp'tan mesaj atın ama onun dışında çünkü e, geri dönemiyorum size. WhatsApp'tan arkadaşlar bana mesaj atarsanız V I P grubumuzu ücretsiz bir şekilde alalım. Hafta sonu zaten yoğun bir bülten var. Hafta içinde kupa mesaileri var. Bu yüzden bence gelmenizi öneririm. Canlılar olsun, kuponlar olsun hepsinin peşindeyiz diyorum ve devam edelim. E, Cottbus Hoffenheim iki. Bir imza maçı olarak zaten arada böyle e, çok niş karşılaşmalar size bırakmaya çalışıyorum. Almanya üçten gollü bir, ma- e, bir maç geçmesini bekliyorum burada arkadaşlar. E, senelerdir zaten biliyorsunuz Almanya üçte birer takım belirlerim, size anlatmaya çalışırım. Yıllarca Verl'i anlattım. Verl bize çok güzel paralar kazandırdı. Bu sene de arkadaşlar Hoffenheim iki tarafı gerçekten gol konusunda hiçbir kısırlık çekmiyor. Canlı olsun, kupon olsun bize paralar kazandırıyor. Burada yine iki buçuk üstüne arkadaşlar gelmesini bekliyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Frankfurt Bayer Leverkusen karşılaşması zor bir karşılaşma. Neden zor bir karşılaşma? Leverkusen'in bu dönemde yaptıkları çok belli olmuyor. Yani Almanya'da normalde yani şöyle belli olmuyor. Maçları ciddi anlamda izleyin, pozitif olarak çok yüksek, çok böyle efor sarf eden, çok pozisyona giren, sürekli bir atraksiyon olan maçlar izletiyor bize Leverkusen. Ama yani son maçların skorlarına bakalım. Hemen söylüyorum arkadaşlar. Ee, Werder Bremen maçında bir sıfır, yenmiş. Hoffenheim maçında bir sıfır yenilmiş. Ama bir sıfır yendiği Werder Bremen maçında iki tane gol iptal oldu. Onu geçeyim. Ee, bunun dışında bakıldığında e, hemen şöyle söylüyorum arkadaşlar. iki tane direkt gelmiş. üç tane e, net Leverkusen'in pozisyonu kaçmış ki o net pozisyonları bir açın izleyin neler kaçmış. E, X G'ler arkadaşlar bir tarafının e, iki nokta kırk üç, bir tarafında bir nokta X G'si var. Yani toplamda dört X G'den e, bu kadar kaçandan iki tane direkten vesaire bir tane gol çıkartmışlar. Aynısı mesela Hoffenheim maçında da vardı. Yani e, ciddi anlamda bu kadar iyi oynayıp da bu kadar beceriksiz bir takım olamaz. Yani Frankfurt tarafı iyi oynuyor. Onlar da hani pozitif bir şeyler sergiliyor. Yani artık böyle bir iki takımın da karşılaşmasında gollerin çıkması gereken bir maç olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi çok X G'ler, çok fazla pozisyon izletecekler. Umarım bunlardan üç tane golü yakalarız ve iki buçuk üstü arkadaşlar alırız. Ee, ana tercihim burada iki buçuk üstten yana olacak. İsteyenler K G var iki buçuk üstte değerlendirebilir. Gelelim e, sevdiğim takımlardan bir tanesine. Büyük ihtimalle kuponlarımda kullanacağım bir karşılaşma. Leipzig, Mainz. E, Mainz arkadaşlar bu sezonu kötü, çok çok kötü başladı aslında. Yani kötü değil, baya baya kötü başladı. Artık toparlama sürecine girdi. Son maçlarında iyi anlamda toparladığını düşünüyorum. Ama yani karşısında evinde yenilmez sayılabilecek bir Leipzig var. En son Bayern Münih'e hatırlıyorsanız hani Bayern Münih'e karşı iyi oynar demiştim. O gün de ilk yarı yendi, ikinci yarı beş tane yedi ama ciddi anlamda iyi oynadığı bir karşılaşmaydı. Leipzig'in arkadaşlar burada yine gollü bir maç çıkartmasını bekliyorum. Evindeyken goller bulacaktır ki Mainz tarafı da ters bir takım ama e, bu yüzden taraflara gitmek istemiyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üstün bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum. Bu şekilde değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Werder Bremen, e, pardon bu karşılaşma yoktu. Hemen bunu siliyorum. E, Leeds United Arsenal karşılaşması. Burada arkadaşlar şöyle bir tercih şu anlık açık değil de büyük ihtimalle açılır. E, Arsenal tarafının ben şutlarına gireceğim. Arsenal'de ciddi anlamda fazla şut çeken bir takım. E, on üç açılır, on dört açılır, on beş açılır. E, bakarsınız çünkü bu özel kısımda, yani özel kısımda gelin orada Arsenal'ın çekeceği şutlar gözüküyor arkadaşlar. Toplam yani isabetli şut demiyorum, toplam şutlarda. E, on üç, on dört, on beş yani bunlar açıldığında Arsenal'ın arkadaşlar şutlarını değerlendirebilirsiniz. Çünkü e, Leeds iyi oynayan bir takım, e, iyi kapanan bir takım. Arsenal şutlarıyla bunları açmaya çalışacaktır ama ne kadar açabilir bilmiyorum. Dediğim gibi en mantıklısı şutlara gitmek gibi gözüküyor bu karşılaşmada. E, daha sonra bakıldığında Beşiktaş Konyaspor karşılaşması. Yani Beşiktaş e, son hangi karşılaşma? Eyüpspor karşılaşmasıydı galiba. Yani e, istediği şekilde bir türlü bu galibiyetleri alamıyor diyebilirim. Çünkü Eyüpspor ciddi anlamda şu an sıkıntılı bir dönemden geçiyordu. Kazanması gereken bir maçta mesela beraberliği verdi. Burada arkadaşlar yine bence kazanması gereken bir karşılaşma artık yani e, bir şeyi sökmesi lazım. Hani e, bir şeyler yapması lazım Beşiktaş'ın. Ev sahibi bir buçuk üstüne arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum. üç birlikte Beşiktaş galibiyeti bekliyorum.
Liverpool Newcastle karşılaşması burada arkadaşlar açılmamış ama kornere güzel bir oran açılacağını düşünüyorum. E, dokuz buçuk üst büyük ihtimalle açılır diye düşünüyorum. dokuz buçuk üst korner şeklinde burada değerlendirmem olacak. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. E, son olarak cumartesi gününden Elche Barcelona karşılaşmasına yine şutlara gireceğim bir karşılaşma arkadaşlar. Özel kısmına tıkladığınızda e, Barcelona'nın yani on beş falan açmazlar ona. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Yani en altta hangisi açılırsa Barcelona tarafında arkadaşlar şutlarına gidebilirsiniz. E, çünkü en son Kopenhag maçında da önermiştim. Ondan önce hangi karşılaşmayı da hatırlamıyorum. Yine on beş on altı tane falan şutunu önermiştim. Rahat bir şekilde getirmiştim. Barcelona ilk yarılarda özellikle takım açmakta çok fazla zorlanıyor ki yine olabilir. İlk yarıdan böyle on on beş tane falan şut çeken bir Barcelona görürsek şaşırmayalım. Yani zaten çok fazla şut çekiyorlar. Tüm takım şutları anasını satayım. Yani Yamal bir yerden çekiyor. Rafinha bir yerden çekiyor. Torres bir yerden çekiyor. Çok fazla şut kullanıyorlar. Bu yüzden yine şutlara gitmek bana mantıklı gibi gözüktü arkadaşlar. E, toplamda dediğim gibi sekiz tane maç anlattım cumartesi gününden. Güzel de karşılaşmalar var. Pazara geçeceğim. Pazara geçerken yine arkadaşlar bu videoyu burada açıyorsanız tekrardan hatırlatıyorum. V I P grubumuz arkadaşlar tamamen ücretsiz bir hale geldi. Günün kuponları, günün canlıları, e, ekstra değerlendirmeler vesaire vesaire hepsi V I P grubumuzda ücretsiz bir şekilde sağlanıyor. Şurada arkadaşlar aşağıda bir V I P numarası var. Oradan bana WhatsApp'tan mesaj atarsanız sizin de V I P kaydınızı tamamlayalım ve siz de arkadaşlar grubumuza girin. Ee, güzel de işler başardığımızı düşünüyorum. Bunun için like ve yorum atmayı da unutmayın. Hızlıca arkadaşlar devam ediyorum pazar günü maçlarından. Şimdi dediğim gibi mesela oran farkları olursa arkadaşlar bir şey diyemem. Perşembe günü bakın gece dört elli dokuz olmuş, hala size video çekmeye çalışıyorum. Ee, güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Real Madrid'in arkadaşlar bir buçuk üst birine bir otuz ikilik bir oran açılmış. Yani Cuma günü hatırlıyorsanız size bir Lens maçı önermiştim. bir otuz ikilik yine. Yanına da bir tane bir ellilik maç koyun. Güzel bir kupon olacağını düşünüyorum. Burada arkadaşlar Real'in iki sıfırlık, üç sıfırlık bir galibiyetini bekliyorum. bir buçuk üst bir yani bir otuz ikilik oran yeter bize diye düşünüyorum. Ee, Pazar günü açılış karşılaşmasını bu şekilde anlatacağım. Gelelim sevdiğim lig. Yani bu lige gerçekten bayılıyorum. Çok da güzel bize paralar kazandırıyor. Canlı konusunda olsun, kupon bazında olsun. Luzern Saint Gallen karşılaşması. Ee, burada arkadaşlar e, umarım seste bir sıkıntı yoktur. Yine gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstün bu karşılaşmada gelmesini bekliyorum ki özellikle Gallen tarafından golleri bekliyorum. Ekstra böyle deplasman bir buçuk üst, hatta birden iki tercihi de bu karşılaşmada değerlendirebilir gibi gözüküyor. Denemek isteyen arkadaşlarımıza böyle otuz oranlar falan olur büyük ihtimalle. Ee, birden iki tercihini de bu karşılaşmada değerlendirebilirsiniz. Yine K G var iki buçuk üstlerde arkadaşlar ekstra tercih olarak bu karşılaşmada değerlendirebilir gibi gözüküyor. P S V Feyenoord karşılaşması lig için gerçekten önemli bir karşılaşma ama şimdi Feyenoord en son e, ne zaman Betis, yani bugün izledim. Açıkçası İyi oynuyor. Ondan önceki hafta yine Avrupa Ligi'nde izledim. üç sıfırlık bir Sturm Graz karşılaşması vardı. Ondan önce hafta içi mesaisinde e, Herakles'le oynadı. Onu da izledim. İzlediğim üç maçta da iyi oynadı. Ama karşısında ciddi anlamda iyi bir P S V var. P S V'ye karşı şöyle e, Feyenoord iyi oynuyor ama eksiği ne? Savunma. Savunma konusunda ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Herakles maçında da gördük ki Herakles yani ligin çok kötü takımlarından bir tanesi. Öyle söyleyebilirim. Betis maçında da yaşadı. E, Sturm Graz tarafında yaşamadı. Çünkü top yani Sturm Graz o kadar kötü oynadı ki anlatamam. O maçta canım bile sıkıldı. Yani saçma sapan bir karşılaşmaydı ama P S V arkadaşlar böyle sıkıntılar yaratan e, bir takıma karşı, yani de, e, savunmada sıkıntılar yaşayan bir takıma karşı iki tane gol bulur diye düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstün bu karşılaşmada güzel bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Manchester United Fulham karşılaşması da şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz teknik direktörlük değişikliği yaşandı. Amorim gitti. Carrick geldi onun yerine ve yani şöyle söyleyeyim <laughs> yani City iki sıfır yendi. E, Arsenal'i üç iki yendi. Yani bu iki önemli devi yenmişken burada Fulham arkadaşlar gider puan kaybederse bu takım gerçekten yine loser'dır, kurtulamaz. Yani bu loser'lık damgasından. Tabii ki de yılların Manchester'ı da son dönemki performansından bahsediyorum. Ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar gelmesi gerekiyor. Yani bu kadar iyi takımlara karşı galibiyetten sonra bu maçın da gelmesi gerekiyor. Ev sahibi bir buçuk üstün gelmesini bekliyorum bu karşılaşmada. Young Boys Zürich yine sevdiğim takımlardan bir tanesi. E, sevdiğim liglerden bir tanesi. Yine gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstün arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum. E, Tottenham Manchester City karşılaşması burada zor bir maç gerçekten. Tercih ararken zorlandığım bir karşılaşmalardan bir tanesi. Yani Tottenham bu sezon çok böyle gol yiyen bir takım haline den hani yıllardır Tottenham'ın K G'lerini iki buçuk üstlerini çok değerlendiriyorduk. E, artık daha böyle oturaklı bir takım haline geldi ki genelde City'yi de sever arkadaşlar. Evindeki oynadığı karşılaşmalarda hep sürpriz yapmıştır. Kornerlere gideceğim ben burada. dokuz buçuk ya da sekiz buçuktan açılırsa bilmem. E, sekiz buçuk açılırsa sekiz buçuk üst, dokuz buçuk açılırsa dokuz buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. Bence kornerler arkadaşlar burada gelecektir. Galatasaray Kayserispor karşılaşmasında burada arkadaşlar e, şöyle başta asıl ana tercihim yani ne açılır şu anlık bilmiyorum da oyuncular kısmında Osimhen tarafına gideceğim. Osimhen'in iki tane isabetli şutu açılırsa giderim. üç tane isabetli şutu açılırsa giderim. Ya da toplamda beş tane e, şutu da açılırsa yine giderim. Çünkü Osimhen arkadaşlar e, bu Afrika Kupası'ndan döndükten sonra yani en son City karşılaşmasında da görün Galatasaray'ın tek isabetli şutlarını o çekti. E, yani şapkadan tavşan çıkartmaya devam ediyor. Belki City tarafına da avlayacaktı ama olmadı. Yani devam ediyor arkadaşlar. Osimhen ciddi anlamda Galatasaray'a sınıf atlatan bir oyuncu. Burada e, yani Osimhen tarafında dediğim gibi şutları, gol atar seçenekleri vesaire vesaire <coughs> değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bunun dışında e, yani bunları çok sevmiyorum abi ben, oyuncu bahisleri falan değerlendirmek istemiyorum diyenler iki buçuk üst bir alabilir ya da ev sahibi iki buçuk üst gibi tercihler arkadaşlar değerlendirebilir. Hatta şöyle de bir seçenek var. Galatasaray her iki yarıda gol atar seçeneğinin bir elli altılık bir oranı var. İsteyenler buna da e, bir ufak tefek şeyler deneyebilirler. Güzel olacağını düşünüyorum. E, Cremonese Inter karşılaşması burada arkadaşlar e, açıkçası Inter tarafındayım. Inter zaten iyi oynayan bir takım biliyorsunuz. Şu anda da zaten lider bir şekilde gidiyor. Cremonese olabildiğince kapanmaya çalışacaktır ama e, kapanarak açıkçası bu e, işi halledebileceğini düşünmüyorum ben. E, ben burada arkadaşlar bir buçuk üst iki şeklinde Inter'in kazanmasını bekliyorum. Bu arada bilgisayar birazcık şu an kasıyor galiba ama umarım e, görüntüde seste bir sıkıntı çıkartmıyordur. E, dediğim gibi Inter'in bir buçuk üst ikisinin gelmesini bekliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Pazartesi gününe geçiyorum. Pazar maçlarını bitirdik. Pazar gününden de dört tane karşılaşmam var. E, Kocaeli Spor Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlayacağım. Dediğim gibi videoyu burada arkadaşlar yine açıyorsanız hepsini de değerlendiriyorum. Çünkü altta dediğim gibi zaman çizelgesi koydum. Herkes oradan istediği günü izleyebilecek. E, V I P grubumuz arkadaşlar tamamen ücretsiz bir hale geldi. Şurada dediğim gibi aşağıda bir WhatsApp numarası var. Oradan bana yazarsanız siz de arkadaşlar V I P grubu ücretsiz bir şekilde alırız. E, yazmanızı bekliyorum. Güzel de e, bir hafta geçireceğimizi düşünüyorum diyorum ve başlayalım Fenerbahçe Kocaeli Spor karşılaşmasıyla. Zor bir maç. Yani Fenerbahçe böyle deplasmanlarda genel olarak takılan bir takım. Ee, şimdi e, bakıldığında Kocaeli Spor ligin en az gol yiyen takımlarından bir tanesi. Evinde özellikle hani şöyle anlatayım. Toplamda arkadaşlar on maça çıkmış altı tane gol yemiş. Gerçekten çok iyi bir senaryo yani. Ama Fenerbahçe'nin burada puan kaybını yapmaması gerekiyor. Neden yapmaması gerekiyor? Trabzon zaten alttan bastırıyor. Antalyaspor karşılaşması falan var. Galatasaray bu hafta daha kolay, daha e, dinamik bir hani e, bir hafta geçirecektir. Onlara da çok net bir şekilde galibiyet bekliyorum. İşte şampiyonluk eğer istiyorsan sen bu haftalarda tökezlemeyeceksin abi. Bu maçı kazanmak zorundasın. bir sıfırda olsa, iki sıfırda olsa istiyorsan beş at fark etmez. Kocaeli çok iyi oynuyor. Kocaeli'nin hakkını vermek lazım ama e, yani böyle bir farkla Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum arkadaşlar buradan. E, bunun dışında hani başka çok böyle ne değerlendirilebilir? Oyuncu bahislerinden Asensio'nun isabetli şutu açılırsa bir tane güzel bir oran, ona bakabilirsiniz. Ya da Talisca gol atar seçeneklerine falan bir bakabilirsiniz ama bunun dışında arkadaşlar e, çok fazla bir şey önermeyeceğim. Maç önceki mantıklı gibi gözüküyor. A V S Braga karşılaşmasında Braga'nın arkadaşlar burada gollerine gideceğim. A V S ligin zaten en kötü takımlarından bir tanesi. Deplasman bir buçuk üstün burada gelmesini bekliyorum. Yine Hollanda ikiden güzel bir karşılaşmam var. Utrecht Venlo karşılaşması, burada da gollü bir maç bekliyorum. iki buçuk üstün arkadaşlar burada gelmesini bekliyorum.
Son olarak da Casa Pia Porto karşılaşmasında da Porto'nun arkadaşlar abonman olduk zaten. Bize de güzel paralar kazandırıyor. dört buçuk alt iki şeklinde yine gelmesini bekliyorum. Ee, bu da güzel bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Toplamda arkadaşlar yirmi beş tane maç anlattım. Şu an kaç dakika olmuş? yirmi iki dakika olmuş. Bakın dediğim gibi. Saat kaç? sıfır beş elli sıfır konuşamıyorum artık o kadar şey. beş sıfır yedide çekiyorum bu videoyu sabaha karşı. Çok fazla emeğimiz var bu videolarda. Ee, yani like ve yorumları arkadaşlar esirgemeyin. Bunun dışında dediğim gibi arkadaşlar V I P grubumuzda ücretsiz şuradaki numaradan bana WhatsApp'tan yazarsanız oraya da sizi alalım diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Herkese arkadaşlar şimdiden bol kazançlar diliyorum.